Genç girişimciler tarıma yöneliyor, uzman eller köylerine yatırım yapıyor. Isparta'nın Atabey ilçesinde aileden gelen hayvancılık mesleğini uzmanlığıyla geliştiren girişimci bir genç Ali Yaman.
Öğretimimi Şarkaraç Meslek Yüksekokulu Veteriner Tekniker olarak tamamladım. Baba, dede, dedemin dedesi olarak 5-6 kuşaktır biz hayvancılıkla uğraşmaktayız.
Üniversite öğrenimini tamamladıktan sonra Kırsal Kalkınmada Uzman Eller projesine başvurup Tarım ve Orman Bakanlığı desteklerinden yararlanan Yaman, küçükbaş hayvancılığa yatırım yaptı.
Bu mesleği hem alaylı hem mektepli olarak yapmak gururu içerisindeyim. Uzman Eller Projesi'ne 2022 yılında başvurdum. İlk proje açıklandıktan sonraki ilk başvuranlardan biriyim. Pilot olarak seçilmiştik. Uzman Eller Projesi'ne başvurduktan sonra devletin bize sunduğu hibe 100.000 TL idi. Bu 100.000 TL ile ve öz kaynak kullanarak 39 tane hayvan aldık.
Projeden aldığı desteği verimli şekilde kullanan girişimci genç, bir yıl içerisinde hayvan sayısını ikiye katladı.
Bu projede güzel yerlere geldiğimizi düşünüyoruz ve gerçekten de üretime faydası olduğunu düşünüyorum. Bu projede emeği geçen başta İl Tarım ve Orman Müdürlüğü olmak üzere tüm emeği geçenlere teşekkür ediyorum.
Uzman Eller projesiyle başarıyı yakalayan Ali Yaman, tarımsal üretimle ülke ekonomisine katkı sağlamanın gururunu yaşıyor.